Söz sırası Ordu Milletvekilimiz Metin Gündoğdu'ya.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Türk Standartları Enstitüsü bütçesi hakkında AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Tabii burada birkaç gün önce A B D Senatosu'nun siyaseten aldığı sözde soykırım tasarısından bahsetmeden de geçemeyeceğim. A B D Senatosu'nun almış olduğu sözde soykırım tasarısı kararını kınıyorum. Ne tarihi anlamda ne de bizim nezdimizde bir hükmü yoktur. Dünyada en büyük soykırım suçlusu Amerika Birleşik Devletleri'dir. Amerika yetmiş milyon Kızılderili'yi katletmiştir. Aynı zamanda şu anda Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da birçok bölgede sırf petrol adına insanları katletmeye devam etmektedir. Fransa, Cezayir ve Ruanda başta olmak üzere Afrika bölgesinde yıllarca katliam yapmıştır. Soykırım yapmıştır. Avrupa'nın orta yerinde Bosna'da yapılan soykırımı görmezden gelmişlerdir. Ermenilerin Hocalı'da yapmış olduğu katliamı görmezden gelmişlerdir. Ve şimdi çıkmışlar kendi bozuk sicilleriyle senatodan tasarı geçiriyorlar. Ermeni diasporasının geçim kapısı olan tasarı bizim için millet olarak yok hükmündedir. Biz Türk milleti olarak medeniyetler kurmuş, medeniyetler yete-, yet-, yeşertmiş bir milletin devamıyız. Ve bizim geçmişimizde asla soykırım yoktur. Biz milleti yaşatmışız. Biz insanı yaşat ki devlet yaşasın demiş bir milletin devamıyız. Bu duygu ve düşüncelerle şimdi T S E üzerinde konuşmama geçmek istiyorum. Ülkemizin iki bin yirmi üç hedefleri arasında yer alan dünyadaki ilk on ekonomi arasına girme hedeflerimize ulaşılması noktasına üretim ve ihracat seviyesinin yükseltilmesi büyük önem arz etmektedir. Bugün dünya emtia ticaretinin yüzde seksenden fazlasının standartizasyon ve teknik düzenlemelerden etkilenmekte olduğu ortaya konulmuştur. Bu noktada küresel ticarete ortak dilin standartlar olduğunu söylemekte bir beis bulunmamaktadır. Dünyadaki eğilim ülkelerin kendi ulusal standartlarının uluslararası ve bölgesel standart haline getirilmesinin sağlanarak rekabette avantaj sağlanması yönündedir.
Ülkemizde bin dokuz yüz elli dört yılından bu yana faaliyet gösteren Türk Standartları Enstitüsü, Standartizasyon ve Uygunluk Değerlendirme Üst Kuruluşu olan Uluslararası Standartizasyon Teşkilatı I S O'ya ve Uluslararası Elektronik Konumasyon Komisyonu E A C'ye kuruluşundan bu yana tam üyedir. Avrupa Standartizasyon Komitesi C E N ve Avrupa Elektronik Standartizasyon Komitesi C E N L G ve iki bin on bir yılından bu yana tam üye olup iki bin sekiz yılından bugüne kadar da uluslararası belgelendirme ağı olan I Q Net'in iki bin on yedi yılından bugüne şu anda başkan yardımcılığı görevinde yürütmektedir. Ayrıca Türk Standartları Enstitüsü İslam İşbirliği Teşkilatı çatısı altında İslam ülkeleri arasında standartizasyon ve uygunluk değerlendirme alanlarında birçok işbirliğini hayata geçirmek üzere İstanbul'da kurulmuş olan İslam Ülkeleri Standartlar ve Metroloji Enstitüsü'nün kuruluşunda da etkin rol almıştır. Tüm bunlardan anlaşılacağı üzere T S E günümüz dünyasında alanında en büyük ve saygın olarak kabul edilmekte olan ilgili tüm üst kuruluşlara üye olan ve buralardan etkin rol alan stratejik öneme haiz bir kuruluştur. Bugün küresel ticarete yön veren ülkeler standartlara da yön vermektedir. Bu sebeple dünyadaki ilk on ekonomi arasına girmek istiyorsak standartlara yön veren ülke konumunda olmak zorundayız. Türk Standartları Enstitüsü uygunluk değerlendirme faaliyetlerinin küresel ticarette artan önemi ve bu alanda her geçen gün artan rekabet şartlarını yakından takip ederek Türk sanayicisine hem yurt içinde hem yurt dışında elli bin aşkın verdiği belge ile kaliteli ve güvenli üretimi teminat altına alırken akredite belgeler ile ihracata üreticimizin ihracatta üreticimizin önünü açmaktadır. Belgelendirme faaliyetleri T S markası ile yurt dışı içinde dokuz farklı merkezde on yedi deney ve üç kalibrasyon laboratuvarlarında yapılan deney ve testler ile desteklenmekte ve dünyada yer almaktadır. T S E ülkemizin iki bin yirmi üç vizyonu çerçevesinde kamunun tüm gözetim faaliyetlerini gerçekleştirecek kapasiteye ve kabiliyete ulaşmıştır. Türk Standartları Enstitüsü yurt içinde ve yurt dışında vermiş olduğu bu hizmetlerle ek olarak sayısı yüz yirmi beşe ulaşan uluslararası bölgesel kuruluşlar ile yaptığı anlaşmalar vasıtasıyla ihracatımızın ürünlerin serbest dolaşımına destek vermektedir. iki bin on dört yılında sermayenin tamamı T S E'ye ait Uluslararası Uygunluk Değerlendirme Servisi A Ş ile Doğu Avrupa'da, Uzak Doğu'da, Asya'da, Asya'ya kadar uzanan coğrafyada ülkemizin sanayilerinin, sanayicilerinin lehine yurt dışı faaliyetleri gerçekleştirmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aktardığım tüm veriler gösteriyor ki AK Parti hükümetleri döneminde tüm alanlarda olduğu gibi standartizasyon konusunda da çok ciddi hizmetlere hayata geçirmişiz. Türk Standartları Enstitüsü bu tecrübe ve kabiliyetle bugün dünyada saygın bir yere sahiptir. T S E, uluslararası akreditasyon ile sanayicilerimizin T S E uluslararası akreditasyon ile sanayicilerimizin ve üreticilerimizin kaynakları yurt dışına gitmemekte, ayrıca ihracat süreçleri önemli ölçüde kolaylaşmaktadır. Sözlerime burada son verirken Sayın Bakanımıza ve T S E Başkanı'na ülkemize iki bin yirmi yılı bütçemizin hayırlı olmasını diler. Gazi, Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyenleri saygıyla selamlarım. Sağ olun.